Süper Lig'in otuzuncu haftasında Denizlispor'u iki sıfır yenerek üç puanı hanesine yazdıran Gaziantep Futbol Kulübü'nün teknik direktörü Ricardo Sa Pinto maç sonu değerlendirmelerde bulundu. İlk yarı istedikleri futbolu oynayamadıklarını kaydeden Ricardo Sa Pinto, ilk yarıda birkaç pozisyona girdik ama topu istediğimiz şekilde tutamadık ve istediğimiz kalitede bir oyun ortaya koyamadık. İkinci yarıya daha iyi başladık ve oyunun kontrolünü ele alarak istediğimiz oyunu oynadık. Hem kenardan hem de orta alandan rakibe zor anlar yaşattık. Tabii ki rakibin kırmızı kart görmesiyle işimiz daha da kolaylaştı. Bu şekilde adil bir sonuç aldık dedi.
İlk yarıda e, birkaç tane pozisyona girdik ama istediğimiz gibi hem topu tutamadık e, hem de istediğimiz kaliteyi, kaliteli oyunu ortaya koyamadık. İkinci yarıya daha iyi başladık. E, istediğimiz gibi kontrolü hem ele aldık hem istediğimiz oyunu oynamaya oynadık. E, hem kenarlardan hem de içeriden rakibi rakibe zor anlar yaşattık ve e, istediğimiz e, oyunu oynadık. Tabii ki e, rakibimizin e, kırmızı kart görmesi ve eksik kalmasıyla bizim işimiz daha da kolaylaştı. E, bu şekilde oynamaya devam ettik ve e, çok normal olan e, adil bir sonuç aldık.